Bu videoda e, dersin başında ilk videoda anlattığımız e, animasyonlu sesli hikayenin nasıl yapılacağını aşama aşama görmeye çalışacağız. E, burada sahnelendirmek istediğimiz küçük bir senaryo internetten bularak onu düzenleyerek buraya ekledim. Şimdi bu senaryoyu canlandırmaya çalışacağız karakterlerimizle. Burada iki tane karakterimiz var, Ahmet ve Zeynep diye. Bunlar yolda karşılaşıyor ve aralarında bir diyalog geçiyor. Öncelikle sahnemizi iki tane karakter ekleyerek başlayalım. Bu karakteri silelim. Yeni karakter ekle butonuna tıklayarak insanlar arasından yürüyen bir karakter ekleyelim. Ve bir tane de kız bir karakter bularak bunun da yine yürüyen pozunu ekleyelim. Bu karakterimizi e, sola döndürmemiz gerekiyor. Öncelikle sağa ve sola dönük butonuna tıklayarak buradan doksan yönüne dönün. Pardon, eksi doksan yönüne dönün seçeneğine tıklayarak karakterimizi döndürüyorum. Ve artık bu koda ihtiyacım yok. O yüzden siliyorum. Ee, iki tane karakterimiz hazır. Ee, Madem yolda karşılaşıyorlar, arka plana da bir sahne ekleyelim. Bir yolun olduğu bir sahne. Arka planlardan içeri aktar diyerek dış mekanlardan böyle bir yollu, yolun olduğu bir mekan bulabiliriz. Evet, bunun gibi bir sahne eklemiş olalım. Ee, Birinci arka planı silebiliriz, onu kullanmayacağımız için. Karakterlerimizi yol üzerinde bulunmalarını istediğimiz konuma yerleştirelim. Başlangıç konumunu düzenleyelim. Hatta biraz daha şöyle geriye alabiliriz karakterlerimizi. Dışarıdan içeriye giriyorlarmış gibi bir izlenim e, vermek güzel olabilir. E, karakterlerimizi ekledik. Şimdi bunları sırayla hareket ettirmeye çalışacağız. Kontrol menüsünden tıklandığında bu karakterimizin hareket etmesini istiyoruz.
E, hareket etmesini ve belli bir yere gelip durmasını istiyoruz. O yüzden burada e, kontrol menüsü içerisindeki sürekli kodunu kullanmadım. Eğer bunu kullansaydım karakter sürekli hareket edecekti sahnenin sonuna gidene kadar. E, ben istediğim kadar hareket etmesini sağlamak istediğim için on defa tekrarlayın kodunu buraya ekledim. E, kaçar adım gidecek? E, ikişer adım gitsin şeklinde ayarlayayım. Ve şu anda karakterin bulunduğu konuma bakarsak X konumu eksi iki yüz altmış bir olarak görünüyor. Son konumunun olması gereken yer aşağı yukarı şuralarda bir yer. Ee, buraya mouse'umu getirdiğim zaman şurada sağ alt tarafta X konumunu görebiliyoruz. Mesela şuraya gelsin. Şöyle yuvarlak bir sayı bulalım. Eksi iki yüz altmış bir ise eksi altmış bire gelebilmesi için iki yüz adım atması gerekiyor. Dolayısıyla iki yüz adım atması için de burayı yüz defa, defa tekrarlaması gerekiyor gibi küçük bir matematiksel hesap yaparak e, işlemimi gerçekleştiriyorum. Bu karakterin e, başlangıç konumuna, yani bu konuma e, tekrar başlattığımda bu konuma gelebilmesi için X konumunu da ayarlıyorum ki tekrar bu konuma gelebilsin. Şimdi oynatalım. Evet. Karakterimiz istediğimiz yere gelmiş oldu. Ee, şimdi karakterimiz durduğu zaman e, konuşur pozisyona gelmesini istiyoruz. Diyelim ki konuşuyormuş gibi bir poz üstlenmesini istiyoruz. Dolayısıyla kostümler bölümüne içeri aktar diyerek yeni bir kostüm ekleyelim. Bu karakterin konuştuğunu gösteren şu olabilir veya şu da olabilir. Bunu ekleyelim. İkinci kostümümüzü eklemiş olduk. İkinci kostümümüz yüz adım attıktan, iki yüz adım attıktan sonra, daha doğrusu attıktan sonra çalışacağı için bunu en sona, kodun en sonuna ekliyorum ve bu pozun seçeneğini, adını listeden seçiyorum. Oynattığımda karakterim sonuna geldiğinde e, o poza bürünecektir. Fakat tekrar başlangıçta eski pozuna geri dönmesini istiyorum. Dolayısıyla bunu tekrar buraya e, bayrak tıklandığında bölümünün altına ekleyerek ilk pozuna tekrar geri dönmesini sağlıyorum.
Evet, bu şekilde işlemimizi gerçekleştirmiş olduk. Şimdi aynı kodu diğer karaktere de ekleyeceğiz. İstersek bu kodu aynen buradan tekrar girerek teker teker bu şekilde ekleyebiliriz. Ya da bu kodun bir kopyasını diğer karaktere aktarabiliriz. Bunun için bu kodu başından tutup diğer kodun üstüne getirmemiz yeterli olacaktır. Üzerine geldiğiniz zaman karakterin, karakterin çevresinde bir çerçevenin belirdiği dikkatinizi çekmiştir. Çerçeve belirdiği zaman bu kodu bırakırsanız karakterin içerisine bu kod eklenmiş olacaktır. Gördüğünüz gibi karakterimize kodumuz eklenmiş oldu. Ee, tabi burada bulunan kodların bazıları eski karaktere ait. Ee, konum bilgileri ve kostüm bilgileri e, mesela. Bunları yeni karakterimize uyarlamamız gerekiyor. Öncelikle karakterimizin konumunu düzenleyerek başlayalım. X konumu iki yüz elli dokuzmuş. Buradan bu değerleri değiştirerek düzenliyorum. Y konumu da eksi seksen üçmüş. Eksi seksen üç yazarak uyguluyorum. Kostüm bilgilerine baktığımızda eski kostümler burada duruyor. Biz karakterimize öncelikle yeni bir kostüm eklememiz gerekiyor ki buradaki listeden bunu seçebilelim. Kostümlerden içeri aktar seçeneğini tıklayarak bu karakterimizin ayakta duran poz kostümünü buraya ekliyorum. Gör bir standing. Kod bölümünden de başlangıçta yürüyor pozu görünmesini istediğim için bunu walking olarak ayarlıyorum. Durduğu zaman da standing pozuna geçmesini istiyorum. Ve şimdi kodumuzu çalıştırdığımızda karakterler yolda karşılaşmış oldu. Şimdi yapacağımız şey ise karakterlere diyalogları eklemek. Teker teker. Karakter bir ile başlayalım. Öncelikle Ahmet ve Zeynep yolda karşılaşırlar. Aralarında şöyle bir diyalog geçer demişiz. Ahmet, merhaba Zeynep, nasılsın diyecek. Bunun için bu metni buradan kopyalayalım. Görünüm seçeneğini kullanıyorduk. Burada iki seçeneğimiz vardı. Konuşma baloncukları şu iki seçenek içerisinden çıkıyordu. Biz karakterlerimizin sürekli aynı şeyi söylemesini değil, belli bir saniye konuşmasını istiyoruz. Bunun için Şuradaki saniyeli seçeneği seçerek bu kodun sonuna ekliyorum. Öncelikle Ahmet konuşacağı için karakter birin adını da buradan isterseniz değiştirelim. Ahmet yapalım. Ahmet merhaba Zeynep, nasılsın dedi. Bu metne baktığım zaman ekranda iki saniye durması yeterli olacaktır. İsterseniz bunu bir, bir buçuk olarak da ayarlayabilirsiniz. bir buçuk saniye ekranda durabilir. Daha sonra daha sonra Zeynep konuşacak. İyiyim Ahmet, sen nasılsın diyecek. E, tabi burada ben şimdi bu kodu alıp buraya eklersem, İyiyim Ahmet, sen nasılsın şeklinde eklersem, bu iki karakter karşılaştığında aynı anda konuşmuş olacaklar. İsterseniz izleyerek görelim. Tabii bizim istediğimiz bu değil. Bizim istediğimiz sırayla konuşmaları. E, o yüzden buraya bir küçük kod daha eklememiz gerekiyor. Bunun için de kontrol bölümünde bir saniye bekleyin kodu bulunuyor. Burada e, bir saniye kodunu e, Ahmet konuşurken e, bunun beklemesi gerektiği için bu kodu buraya ekliyorum. Ahmet durdu. Bir buçuk saniye konuştu. Bir buçuk saniye konuştuğu için Zeynep'in de bir buçuk saniye beklemesi gerekiyor. Ve ondan sonra onun konuşması gerekiyor. İyiyim Ahmet, sen nasılsın? Bunu da bir buçuk saniye olarak ayarlayabiliriz. Bu durumda Zeynep konuşurken Ahmet'in bir buçuk saniye beklemesi gerekiyor. Ve bu şekilde diyaloglar sırasıyla hep bu şekilde devam edecek. Ben de iyiyim, teşekkür ederim diyor Ahmet. Ve ondan sonra sırayla konuşmaya devam ediyor. Biliyor musun yıldızlarda hayat varmış. Kodunu da aynı şekilde ekliyorum. Ve bunları eklerken de kaçar saniye olacaklarını düşünerek e, ayarlamaya çalışıyorum. Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bu da yine bir buçuk saniye olabilir. Biliyor musun yıldızlarda hayat varmış. iki saniye kalabilir. Orada da yaşayanlar varmış.
Bu da yine bir buçuk saniye olabilir. Profesörün biri bunu ispatlamış. Bu iki saniye kalabilir. Bunları bu şekilde sırayla koyuyorum ki tamamını tek bir metin kutusuna koyduğumuz takdirde kocaman bir konuşma baloncuğu olacaktır ve okumasını güçleştirecektir. Ama sırasıyla koyduğumuz zaman hem akıcı bir ekran hem de ekranı çok fazla doldurmamış daha güzel bir tasarım hazırlamış oluruz. Şimdi oynatalım ve izleyelim. Gördüğünüz gibi birbirlerini bekleyerek teker teker konuşuyor karakterlerimiz. Evet. Ee, profesörün biri bunu ispatlamış dedikten sonra devreye Zeynep giriyor. Bunu bilmek için profesör olmaya gerek yok ki diyecek. Ama burada e, belli bir saniye <clears throat> beklemesi gerekiyor. Bu saniyeleri de şunları toplayarak hesaplamamız lazım. dört, yedi saniye Zeynep bekleyecek ve ondan sonra konuşmaya başlayacak. Burası iki buçuk saniye olabilir. Ben zaten biliyordum dedik ve bunu da bir buçuk saniye olarak ayarlayalım. iki buçuk, bir buçuk daha dört saniye. Bu durumda Ahmet'in dört saniye beklemesi lazım. Ve ondan sonra da Ahmet bir şey söyleyecek. Nereden biliyordun? iki saniye kalabilir. Aynı şekilde öncelikle iki saniye Zeynep beklesin. Ondan sonra yahu düşünsene desin. Bir buçuk saniye verelim ki burada e, izleyicilere düşünme e, imkanı da verelim. Orada birileri yaşamasa akşam olunca ışıkları kim yakıyor? Ekranda üç saniye kalabilir. Evet. Böylece programımız tamamlanmış oldu. Karakterlerimiz sırasıyla konuştu. Ve başlat tuşuna basarak test edelim.
Evet. Sanki şunu biraz daha uzatabilirmişiz gibi geldi bana. Ee, programımız tamamlanmış oldu. Ee, bu gibi programlarda tabii programımız aslında konuşmalar, bütün diyaloglar bittiği zaman program bitiyor, kapanıyor otomatik olarak ama birçok programda programın tamamını durdurmak isteyebilirsiniz. Bunun için kullanabileceğiniz tüm programı durdur gibi bir seçenek mevcut. Arzu ederseniz bunu burada test etmek amacıyla da kullanalım. Bunu en son kim konuştuysa tabii bizim hikayemizde konuşma bittiği zaman program bittiği için en son kim konuştuysa en son yapılan konuşmanın sonuna ekliyorum. Ve bu konuşmadan sonra tüm program durmuş oluyor. Böylece arka planda çalışan, sürekli çalışan nesneler de durmuş olacaktır. Ve hikayemiz tamam. Hikayemizde sadece arka plan fon müziğimiz eksik. Bunu da arka plan ses müziğinin eklendiği dersimizde görmüştük, videomuzda görmüştük. Bunu tekrar burada eklemeye çalışalım. Tıklandığında ve sürekli kodlarını buradan kullandığımızı hatırlayalım. Sesler bölümünden içeri aktar diyerek Music Loops bölümünden herhangi bir sesi buraya ekleyebiliriz gibi. Tamam butonuna basıyorum ve diğer sesi siliyorum. Yer kaplamasına gerek yok. Yazılar bölümünden de bu sesi bitene kadar çal seçeneğini sürekli kodu içerisine ekleyerek işlemimi tamamlıyorum. Yayınlamadan önce test edelim. Ve gördüğünüz gibi e, konuşmalarda tamamlanınca programımızda durmuş oldu. E, şimdi bu projemizi öncelikle isterseniz kaydedelim. Kaydet butonuna basarak bunu Scratch Projects klasörüne veya isterseniz masa üstüne kaydedebilirsiniz.
Daha sonra bu projeyi Scratch sitesine nasıl yükleyeceğimize bakalım. Bunun için de paylaşın diye bir seçenek var. Paylaşın seçeneği içerisinde iki tane seçenek görüyorsunuz. Bir tanesi bu projeyi internette paylaşın, diğeri de Scratch web sayfasına git. İkinci seçeneği tıkladığınızda browser'ınızda sizi Scratch sitesine gönderen bir adres çıkacaktır ve oraya yönlendirileceksiniz. Bu projeyi internette paylaşın seçeneğini seçerek projemizi yayınlamaya çalışalım. Buraya ilk dersimizde söylediğimiz gibi projelerimizi yayınlayabilmemiz için Scratch'a katıl butonuna basarak üye olmamız gerekiyordu. Buraya üyelik bilgilerimizi girerek giriş yapmamız gerekiyor öncelikle. Proje adı olarak hikayemizin adını yazabilirsiniz isterseniz. Adam ve arkadaşı olsun. Bu projeyi izleyenlere eğer notlar eklemek istiyorsanız proje notlar bölümünden not ekleyebilirsiniz. Etiketler bölümünde de <clears throat> e, hikaye, animasyon gibi e, etiketleri seçerek insanların arama yaptığı zaman bu etiketlere göre e, karşılarına bu hikayenin de çıkmasını sağlayabilirsiniz. Daha fazla etiket eklemek isterseniz de buralara kendi aklınızdaki etiket metinlerini ekleyebilirsiniz. Tamam butonuna bastığımızda evet, projen burada yayımlandı diye bir seçenek çıkıyor. Buradaki linke tıklayarak siteye gidiyorum ve projemiz burada eklenmiş, yayımlanmış oldu. Projeyi tıklayarak açabilir ve site üzerinde izleyebilirsiniz. Evet, projemizde web sitemizde bu şekilde yayınlamış olduk.